Ya kardeşim önüne bak diyor adam ya. Önüne bak diyor.
Sayın Turan, arkada laf atıyorlar diyorum.
Yok ya. Ona mı soracağım nereye bakacağım? Sana mı soracağım? Kime soracağım?
Sayın Beyaz, Sayın Beyaz. Sayın Beyaz.
Allah Allah.
Sayın Beyaz.
Allah Allah ya.
Vallahi böylesi daha haklı oluyor. Yani mecliste bulunmamaları bulunmalarından daha iyi.
Evet, konuşmacı kürsüde Sayın Dervişoğlu,
Sana bir şey söylüyor muyum? Bak söylemiyorum. Ya sen ne diyorsun?
Sayın Beyaz, Sayın Beyaz, Sayın Beyaz, Sayın Beyaz.
Sen ne diyorsun? Hayır sen ne diyorsun kardeşim? Sen
Birleşti 10 dakika ara veriyorum.